Göremedim, Davut yok kapının önünde. Nerede bu?
Kim bilir nerede Dumkopf. Ayşe kızım bak şuna.
Çıkıyorum enişte.
Ha, geldi galiba, aç Ayşe'cim.
Ayşe yenge bak.
Tövbe yarabbim.
O ne öyle yavrum?
Eser ablamın sahne elbisesi ne tatlı. Şarkı söylüyormuş böyle hoplata hoplata.
Al çıkar onu çabuk.
Çıkarmıyorum, bana ne? Anne baksana şuna.
Evde giyilecek bir şey değil o Halis.
Olsun bana ne? Benim hoşuma gidiyor.
Al çıkar çabuk, patlatırım ben seni.
Anne baksana şu kocana. Patlatıyor.
Çıkaracak Davut, bir dakika. Hemen ense patlatmak mı lazım? Konuşuyoruz. Çıkar.
Ne konuşuyoruz Ulviye? Rezil olduk. Bana bak, seni böyle gören oldu mu?
Oldu baba. Çok beğendiler hem de. Cafer amca, Ayla teyze, Gülsüm abla.
Tüh, Allah kahretsin seni. Çabuk geri ver kimden aldıysan.
Anne bak tükürüyor.
Tükürüyorum rezil. Kadın mı oldun sen? Tüh!
Aa, olmaz ama böyle Davut tuttu. Ne demek kadın mı oldun? Ha?
Olmuş işte. Aklı başında erkek giyer mi böyle bir şey?
Hadi Halis çıkar yavrum, hadi.
Çıkarmıyorum. Bana ne? Ne güzel de kokuyor.
Al. Çıkar çabuk, almayayım ayağımın altına şimdi seni Dumkopf.
Anne bak ne diyor.
Tamam Davut çıkaracak. Tamam.
Çekil aradan Ulviye.
Enişte Allah aşkına hatırım için çocuk o çocuk.
Ne çocuğu? Takmış onu boynuna öyle kadın gibi rezil.
Ne var baba? Eser ablam da söylüyor sahnede. Böyle göğüslerini hoplata hop.
Bak hala konuşuyor. Gel buraya dedim. Al.
Şaplatma ağzını öyle Galip. Bayılacağım vallahi.
Çok ayıp tertip. Öğren bunları. Bak bizi ne güzel yiyoruz öyle yumuşak yumuşak.
Şu it bile senden iyi yiyor yemeğini, hayırsız. Ne öyle şap şap deve gibi.
Bu duruma bir son vermek lazım Davut. Bana fenalık gelmek üzere.
Ne yapalım hanım? Adam bize haber vermeden satmış dükkanı.
Hemen yeni bir yer bakmak lazım Davut. Böyle olmaz. Evde üç işsiz adam.
Bakıyoruz Ulviye. Müşterilere not bıraktık evden arayın diye. Herif onu da fırlatıp atmış.
Annem de gelecek. Hiçbir hazırlık yapmadık.
Gelsin.
E Galip nerede yatacak?
Yaparız bir yer yatağı Ulviye. Halis'in odasını ona veririz.
Olmaz öyle, koğuş gibi.
Biz yatarız anne ne güzel öyle tertibimle.
Karışma sen lafa. Annenle konuşuyoruz.
Karışma sen tertip, yengemle konuşuyorlar.
Heh. Cafer amca. Halt otur sen yerine. Bu benim işim.
Yavaş biraz, yavaş.
Yavaş tertip.
Yavaş tertip.
Sana da söylüyorum Galip.
Uğraşma şu gariple Ulviye.
Buyurun, iyi günler.
Yenge kapıcı geldi.
Görüyorum. Mutfağa koyun ekmeği.
Tertip al şunu doğru mutfağa.
Kapattınız dükkanı ha usta.
Kapattık gözüm, ne yapalım? Oturuyoruz böyle. Bir organcıya satmış.
Tüh, pis herif.
Para ustam, para her şeyi yaptırır.
Öyle gözüm.
Aklında olsun Cafer Efendi, dükkan arıyoruz bu civarlarda.
Bakıyoruz efendim.
Uzaklarda olmasın Cafer amca. Dükkandan bakınca şöyle Dileği göreyim.
Halt! Senin aklın başka yerlerde.
Ne yiyorsun Galip?
Bir şey yemiyorum vallahi yenge.
Sus! Yemin etme, ağzında bir şey var.
Ayva reçelinden yürütmüştür yine anne. Böyle parmaklamıştır.
Oo, iğrenç.
Tüh! Oğlum masada reçel yok mu?
Canı çekmiş, canı çekmiş.
Gözüm, siz çırak arıyordunuz.
Arıyoruz usta.
İster misiniz bu hayırsızı?
O olur. Pek para veremeyiz yalnız.
Para önemli değil. Dükkanda da yatar. Ha, ne dersin?
Yatarım amca.
Ah, Gott sei Dank.
Hemen şimdi başlıyor o zaman tertip. Yılbaşı öncesi işimiz var.
Ben de gelirim Cafer amca. Ne güzel Dileği de görürüm. Öyle konuşuruz yumuşak yumuşak.
Allah Allah! On bin atlı tıkıdık tıkıdık atılmış küffarın üstüne, yeniçeri çekmiş babayı, vurun bre!
Yürü baba. Dıkı dık dıkı dık. Allah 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 Allah. Savunun.
Ee, yavaş oğlum, çaylar dökülecek, masa sarsılıyor. Ne bu Davut?
Kosova Meydan Savaşı Ulviye.
Sırası mı şimdi Davut?
Ne var bunda Ulviye? Çocuk da öğrensin. Canlı tarihimiz. Dinliyor musun Ayşe?
Dinliyorum enişte.
Allah baba. Dık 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 dık. Allah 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 Allah.
Vurdu mu sırpa, Allah Allah! Kellesi bir yana, gövdesi bir yana.
Yapma Davut, içim bir tuhaf oluyor sabah sabah. Kelleler, böbrekler, kanlı kanlı.
Şanlı zaferimiz bu Ulviye, şerefimiz.
Helal.
Binlerce küffarın leşini sermişiz meydanın ortasına pestil gibi.
Helal olsun bize baba. Bir vuruşta dörde bölmüşüz hepsini.
Aa, söyleme böyle şeyler Halis.
Kurban olduğum baba yiğit Murat Hüdavendigar akşam çıkmış şöyle ovaya, cesetlerin arasında geziniyor. Bağırsaklar, ciğerler meydanda.
Davut, vallahi midem kalktı. Devam etme şuna lütfen.
Evimizde konuşuyoruz Ulviye, rahat ol.
Rahat ol anne. Konuşuyoruz. Ben gerisini biliyorum baba. Anlatayım mı?
Aferin aslanım, anlat bakayım.
Mehtap varmış baba.
Hı.
Yaralı hain Sırplı inleyerek yatıyormuş böyle möğ gibi. Sen şimdi Murat Hüdavendigar mısın?
Hı hı. Çek bıçağını.
Çektim baba.
Dinliyor musun Ulviye?
Dinliyorum Davut.
Bak adamdaki vicdana bak. Düşmanın üstüne eğilip hatırını soracak. Duyuyor musun Ayşe?
Duyuyorum da enişte, çok üzülüyorum.
Ah ah, Türk'ün evladı üzülmez mi buna?
Meğer o hain Sırplı ne yapmış oğlum?
Pusuya yatmış baba hain. Açmış gözlerini böyle ö gibi bakıyormuş. Güzel yapıyor muyum baba?
Güzel aslanım, fırla.
Allah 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 Allah.
Al. Tövbe de Dumkopf. Allah Allah der mi elin hain Sırplısı?
Demez. Mangot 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 mangot. Ah, ah.
Aa, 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 aa.
Aa, bu ne canım artık? Yeter! Bak ağlattınız kadını. Bırakın şu bıçakları bıçakları.
Ağlama kızım. Ayşe ne oldu?
Padişahımız öyle vurulunca dayanamadım enişte.
Ağlama Ayşe yenge. Bıraktım bıçağı bak. Aslı'yı kilitlemişler, odasından çıkamıyormuş anne.
Yazık.
Yazık vallahi. Canım ne güzel dudakları var.
Yemeğini ye hadi. Seni bekliyoruz. İşimiz var. Karıştırma şimdi onun bunun dudağını bacağını.
Anlatıyor çocuk Davut. Bir kötülük yok bunda.
Anlatıyorum baba. Hemen karışmasana. Keşke onu ben kaçırsaydım. Göğüsleri böyle. Çok güzel.
Al. Elle gösterilmez öyle şeyler. Patlatırım ben seni.
Ayıp yavrum.
Sen buna çok yüz veriyorsun Ulviye. Döveceğim bak.
Anne bak dövecek.
Dövmez yavrum. Güzel konuş sen de. Hadi bitir yemeğini. Bak baban seni bekliyor. Ah, Ayşeciğim yıkadın mı abadiyi güzelce?
Yıkadım abla, pamuklar gibi. Dur.
Oh, şu itteki keyfe bak. Hı. Şunu bir fukara görse imrenir vallahi.
Annem telefon etti Davut. Selam söyledi hepimize.
Sağ olsun, nasılmış?
İyi. Kurban Bayramı'nda Münih'e gelin diyor.
Gelemeyiz deseydin.
Niye baba? Ne güzel. On gün tatil var.
Bundan sonra Avrupa yok. Beş kuruş kaptırmayız Avrupa'ya. Boykot ediyoruz. Apo'yu misafir ederlerken düşünselerdi.
Apa burada artık baba, hapiste. Avrupa'da değil ki.
Olsun.
Herkes gidiyor ama Davut boykot kalktı.
Kendini bilen gitmez. Kenya'ya gidelim desen belki.
<laughs> Ama ben annemi özledim Davut. Ne işin var Kenya'da?
Duydun mu baba? Annesini özlemiş. Yazık değil mi kadına?
Özlediyse o gelsin. Gelsin insanlığı görsün kahramanlar diyarı memleketimizde.
Tamam, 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 hamasi nutuklar başladı.
Öyle Ulviye. Ne Fransızın bize faydası var ne Alman'ın. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Sen buna inan.
Ayşe yenge.
Efendim Halis.
Sen o Alman kızlarındaki göğüsleri bir görsen. Ne yap böyle?
Tövbe yarabbi.
Ne dedin?
Ah.
Kopartırım o dilini senin eşek. Bu evde bir daha Alman lafı yok.
Ne parası ne memesi.
Davut, alınıyorum ama. Lütfen. Nedir bu Alman düşmanlığı? Aa!
Buraya gel.
Enişte hatırım için ölümü gör döversen.
Anne tutsana. Yalan baba. Düşmanımız da olsa kızların göğüsleri böyle, böyle böyle.
Ay.
Vatanın birliği için ne yapacağız? Bölmeyeceğiz oylarımızı. Duydun mu Ayşe?
Duydum enişte. Sen ne dersen o, ben başkasını bilmem.
Aferin kızım. Yabancıya, küffara karşı yumruk gibi iktidar lazım memlekete. Hayırsız sen.
Ben Hüseyin abinin partisine oy vereceğim amca.
Al. O ne demek? İsyan mı ediyorsun amcana hain?
Ev yaptıracak seçimden sonra bana amca. Evleneceğim, ne yapayım?
Patlatırım ben seni. Sandıkta başında duracağım. Ben ne dersem o.
Olmaz ama böyle Davut. Baskı yapamazsın bize. Herkesin bir inancı var.
Yo hayır. Aynı evden öyle kırk çeşit oy çıkmaz Ulviye.
Çıkar baba. Annen doğru söylüyor. Ben de annemin partisine vereceğim.
Ne partisiymiş o?
Alman Sosyal Demokrat Partisi baba. Schröder.
Halt! O da nereden çıktı? Burası Türkiye, Dumkov.
Nein, nein Davut, Dumkopf yok.
Bana annem öyle söylüyor.
Aa!
Sen mi öğretiyorsun çocuğa bu münafık fikirleri Ulviye? Yazık yazık.
Bunu nasıl düşünebiliyorsun Davut? Aşk olsun. Ben böyle bir şeyi nasıl söylerim? Çocuk öyle konuşuyor.
Hayır anne öyle konuşmuyorum. Düşündüm ciddiyim. Senin partine vereceğim. Alman Sosyal Demokrat.
Halt! Sakın ağzına alma o Apo'nun yardakçısı hainleri, patlatırım ben seni. Duyuyor musun Ulviye oğlunu?
Duyuyorum Davut. Ben çocuğuma nasıl böyle bir şey empoze etmiş olurum? Saçmalıyorsun artık.
Evet baba saçma saçma konuşma.
Al, patlatırım.
Halis, babalara öyle şey söylenmez yavrum.
Bana ne? Alman Sosyal Demokratlara vereceğim.
İşte eserin Ulviye. Hain oldu sayende. Almanlaştırdın çocuğu.
Aa, ama bu kadar da fazla. Alman, Alman.
Ne tatlı kızları var. Tabii onlara vereceğim. Göğüsleri dimdik. Böyle böyle.
Amca bak ne yapıyor?
Tövbe yarabbi.
Al!
Öyle baba yalan mı? Ne tatlı.
Bak hala konuş.
Ne güzel yanıp sönüyordu. Öyle bakıyorduk. Niye kaldırtıyorsun camımızı baba?
Kalkacak. İki aydır karşımızda. Yılbaşı çamı da neymiş? İstemiyorum bu evde öyle Hristiyan adetleri.
Hristiyan adeti falan değil bu Davut. Süs. Herkes yapıyor evinin bir köşesine. Çocuklar için.
Bunlar mı çocuk Ulviye? İkisi de eşek kadar herif.
Çocukuz biz baba. Kemiklerimiz daha tam gelişmedi.
Çüş.
Anne bak eşek diyor bize. Biber sür ağzına.
Lan yavrum, babalar hiç öyle bir şey söyler mi çocuklarına?
Söyledi işte.
Davutcuğum, sadece çocukların değil, Ayşe'nin bile hoşuna gidiyor bu süs.
Öyle mi Ayşe?
Gidiyor vallahi enişte. Bakıyorduk ne güzel.
Nasılmış baba? Kaldırttı işte.
Al. Kalkacak. Bağırtmayın beni. Söyle bakayım hayırsız.
Ne söyleyeyim amca?
Uyuyor musun? Burada ne konuşuyoruz?
Ne amca?
Tüh.
Tüh. Uyuyor baba. Baksana mö gibi.
Al. Güzel konuş büyüklerle. Söyle bakayım hayırsız. Üç kere üç.
otuz üç amca.
Tüh. Eşek. Adam olmazsın sen.
Olmaz baba. Tüh. Eşek eşek.
Halis çok ayıp yavrum, olmaz öyle eşek eşek.
Babam söylüyor.
Bu adamı da buraya mı koyayım abla?
Ha? Kimmiş o adam?
Noel Baba Davut.
Onun adı Nail Ulviye.
Allah Allah, Nail mi? Onun adı Noel Davut.
O Demreli bir Türk Ulviye. Adı da Nail. Fakir fukara dostu Nail Baba.
Tövbe yarabbi.
Bunu da ilk defa senden duyuyorum Davut.
Açın da kitap okuyun biraz. Tarihimize bir bakın. Her şey yazıyor orada.
Atma baba. Onun adı Noel.
Al. Babalar atmaz patlatırım ben seni.
Konuşma tertip, amcamdan neyi bileceksin sen?
Hmm, cahil cahil konuşmayın öyle çarpılırsınız.
Schäm dich Davut. Nun bin ich also ungebildet, ha?
Das ist wahr Ulviye. Du solltest lernen.
Es gibt nichts, Davut, was ich zu lernen habe. Ich weiß alles.
Aa, tertip bak Almanca konuşmaya başladılar. Bu saatte pek konuşmazlar ama.
Al. Terbiyeli ol. Söyle bakayım hayırsız. Kimmiş o?
Nail baba amca.
Hı, aferin. Demreli Nail. Fakir fukara dostu. Altı kere altı.
altmış altı amca.
Püh.
Ah!
Tüh. otuz altı salak. Ne bakıyorsun öyle mö gibi?
Buyur enişte.
Teşekkür ederim kızım. Noel dedeymiş.
Neymiş amca?
Hristiyanların kutsal bir günü.
Bırak Ulviye. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Ne İtalyanı ne Almanı.
Yok amca.
Nasıl vermezlermiş Apo'yu? Gırtlaklarını sıkar alırız.
Alırız amca.
Dinlemeyiz öyle üç buçuk Fransızı Almanı.
Neden öyle bana bakarak söylüyorsun Davut? Alınıyorum ama. Alman Alman. Düşman mı olduk şimdi?
Hiçbirinden bize hayır yok Ulviye.
Hmm. Güllaç da tam kıvamında. Sen mi yaptın?
Hayır, Ayşe yaptı.
Aferin, eline sağlık.
Afiyet olsun. Yer misin? Getireyim biraz daha.
Yer misin hayırsız?
Sen yersen yerim amca.
Sen de dikkat ediyorum, iftardan beri hiç durmadın Davut. Devamlı yiyorsun. Ara ver biraz.
Ne yedik Ulviye? Senin de gözün üstümüzde.
Hayır, afiyet olsun. Lokmalarınızı saymıyorum ama zararlı.
Ayşe, hadi kızım. Ver birer kaşık daha.
Vereyim enişte.
Ne diyordum hayırsız?
Apo'yu söylüyordun amca.
Ezeceğiz başını yılanın. İcabında gireriz Roma'ya. Allah Allah!
Gireriz amca.
Hadi bakalım. Korusun o haini Fransız Alman amcaları. Allah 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 Allah.
Allah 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 amca.
Of, konuşacak başka bir şey kalmadı mı Davut? Çok sıkıldım.
Bunlar bizim milli meselelerimiz Ulviye. Konuşacağız tabii. Nereye gitti bu Halis yine?
Ressamlardadır amca, gidip getireyim istersen.
Nein efendim, otur. Benden izin aldı.
Ayıp oluyor Ulviye. Şişirmesin başlarını insanların. Şimdi de bu resim merakı başladı.
Hmm.
Buyur enişte.
Sağ ol kızım.
Aa, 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 aa. E doldurmuşsun gene Ayşe, ne yaptın?
Çoksa birazını alayım enişte.
Çok iyi, çok iyi. Ne diyordum hayırsız?
İtalya'dan sonra Almanya'ya da girdiniz Davutcuğum. Allah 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 ilerliyorsunuz.
Hadi sağlığınıza.
Sağlığımıza babacığım.
Her zaman böyle göreyim sizi.
Biz hep böyleyiz babacığım.
Aferin.
İçiyor musun biranı köpüklü köpüklü Dilek?
İçiyorum Halis.
Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim.
Canım ne tatlı. Dilek anneme çiçek getirdi baba bak.
Gördüm oğlum, sağ olsun.
Çok teşekkür ederim Dilekçim.
Bir şey değil Ulviye teyze. Aşk olsun Halis. Devamlı söylemesene şunu.
Ayşeciğim otursana sen de artık, her şey tamam.
Otur kızım.
Oturuyorum enişte.
Otur Ayşe yenge.
Biz de polka yapacağız popolarımızı böyle vura vura. Annemler gibi.
Tövbe yarabbi.
Alt. O nasıl söz sofra başında?
Fena bir şey söylemedi şimdi çocuk Davut.
Söylemesin. Türk çocuğu öyle konuşmaz. Popo meme yok mu evde, yasak.
Var ama baba. Bunlar ne oluyor öyle löp löp?
Al. Elin kolun rahat dursun, patlatırım ben seni.
Aa, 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 oldu mu bu şimdi Davut böyle bir gecede?
Konuşacak başka şey mi kalmadı Ulviye? Böyle. Sen de biraz nefes al be hayırsız. Yemeğe gömüldün, çatlayacaksın. Önünden kaçıran mı var?
Siz dinliyorum vallahi amca.
Sus! Yemin etme bile. Bizi dinliyormuş. Devamlı gırtlak.
Çok ayıp Galip. Ben de söyleyecektim. Bak masada başkaları da var.
Bilmez ki anne. Devamlı otluyor böyle gibi.
Amca bak ne diyor? Sensin be.
Al. Güzel konuşun birbirinizle. Patlatırım ikinizin de ensesini şimdi. Sekiz kere yedi.
Bana mı sordun amca?
Yak Ayşe'ye.
elli altı enişte.
Aa, aferin sana Ayşe.
Tüh. Bak şu kadın bile öğrendi.
Ayıp ayıp tertip. Utan. Aferin o şinge. Puh!
Amca bak tükürüyor.
Al. Sen karışma, çarparım. Ben soruyorum. Söyle bakayım kaçmış?
elli altı enişte.
Ha enişte mi dedin? Tüh.
Ağzımdan kaçtı vallahi amca.
Salak baba salak.
Halis güzel konuş yavrum. Davutcuğum sen de bırak artık şu çarpım tablosunu. Vallahi içimize fenalık geldi. Yeter, güzel güzel yemeğimizi yiyelim ha.
Yiyelim Ulviye.
Hadi Dilekçim prozit. İçelim biralarımızı köpüklü köpüklü. Polkamızı da yaparız böyle tokuşturarak.
Al. Rahat dur.
Ne var bunda baba? Bütün Almanlar öyle yapıyor.